Samsun'un Terme ilçesi Kozluk Mahallesi'ne yapılması planlanan kömürlü termik santrale karşı vatandaşların ve sivil toplum kuruluşlarının mücadelesi devam ediyor. Terme Çevre Platformu dönem sözcüsü Avukat Hasan Demir, Terme Çevre Platformu'nun bütün sivil toplum örgütlerinin bir araya gelmesiyle termik santrale karşı bir duruş sergileyen sivil toplum platformu olduğunu söyledi.
Sesleniyorum. Boşa heveslenmeyin. Terme birlik halinde bir milli mücadele ruhuyla bu Terme'nin kirlenmesine karşı çıkacaktır. Terme turizm kentidir. Terme zehir soluyan bir şehir olmayacak. Turizm şehri olacaktır. Bunun için Terme halkı gerekli her türlü mücadeleyi verecektir.
Teşekkür ediyoruz.
Sadece bir firma değil, Terme'de santral kurmak için yaklaşık altı yedi firmanın hazırlık içinde olduğunu biliyoruz. Bir tanesine hani bir sarı öküz hikayesi vardır. Sarı öküzü verdik mi bütün sürüyü kaybedeceğimizin bilinci içindeyiz. Bir tane santralin kurulması Terme'yi santraller şehri ve bir yani duman altında, zehir altında yaşayan bir kent haline getireceği bilinci içindeyiz. Bütün halkımızla, vatandaşlarımızla birlikte bunun karşısında dik duracağız.
Muhtarlar Derneği Başkanı Murat Dinç ise yetmiş altı muhtarımız, yetmiş altı mahallemiz var, onları temsilen platformun yanındayız dedi.
yetmiş altı muhtarımız var, yetmiş altı mahallemiz. E, onları temsilen e, başkanımızın yanındayız. Platforma destek veriyoruz. Burada biz şunu kısaca söylemek istiyorum. Biz gerekirse canımızı vereceğiz ama bu termik santrali buraya yaptırmayacağız.
Terme Spor Kulüp Başkanı Hüseyin Kambur da gençliğimiz için, geleceğimiz için termik santrale hayır diyoruz dedi.
Terme Spor Kulüp Başkanı Hüseyin Gambur. Yani gençliğimiz için, geleceğimiz için bu santrala hayır diyoruz. Başkanımıza her türlü desteğimizi veriyoruz.
Teşekkürler.